Takım bul diyorum. Aynı dil. Evet. Bakalım geldiler. Bir kişi kaldı. Aha, Türk oyuncu DNZ gelmiş. <laughs> Dur sesimi açayım. Ses sürekli lobiye dönünce veya oyuna yeniden girince kapanıyor.
Videomuza geçmeden önce arkadaşlar, bu videoyu Ersin Çakı'dan izin alarak yaptım. Kesiti alıp videoyu yayınlıyorum. Kalitesi kötü olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ayrıca benim sesim videoda çok az çıktı. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Ev tadilat falan yapılıyordu. Biraz kısık konuştum. Bu arada like atmayı kesinlikle unutmayın. Aynı zamanda Ersin Çakı'nın kanalında açıklama kısmında vereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Devam ki.
Bir kişi daha bekliyoruz.
Selamlar, kolay gelsin.
Aleykümselam. Niye 3 kişiyiz ya? Yok mu bir kişi daha?
Şu an sesimiz geliyor değil mi abi?
Geliyor geliyor. Takım bul.
Tamamdır.
Takım buldan hızlı geleceksiniz arkadaşlar.
Bu arada ben Türk oyuncu Deniz abi.
Biliyorum biliyorum, ismini okudum orada. <laughs> Takım bul.
<laughs>
Bizim takım dolu mu abi?
Takım abi. Hayır.
Türk oyuncu da var, Mustafa da var. Dolu.
Nasıl dolu lan? Bende 3 kişi, yayına bakın bakayım.
<laughs> Nasıl bakayım?
Tamam neyse, hazır verin. Ha, bak.
Türk oyuncu var. Mustafa 28 var. Bir de sen var.
<laughs> Oğlum oyunun bug'ına bak ya. <laughs> Bu nasıl bir bug'dır? Bir kişi daha varmış oyunda. Yani takımda bir kişi daha varmış. Bize görünmüyor. Bana görünmüyor. Şu anda doluyuz. Mustafa 28, Kerem. Dur, ses açık, tamam. Bir dakika, asansör neredeydi burada? Asansör diyorum, yürüyemem. Ha bak, bu da yürüyemez.
Abi onda yatamıyorsun abi burada.
Evet, yatamıyorsun.
Yatamıyorsun.
Orada yatın mı?
Burada yatılır mı acaba? Abi yatılıyor, yatıyor da sonra geri çözüyor.
Olabilir.
Over here. Check my mark. Over here.
Over here, over here. Ben bir dakika şu ayarlardan kontroller, evet, özelleştirden şunu biraz daha opasitesini açayım ya. Kaydet. Tamam.
Ulan bugün sadece Serkan yıldız atmış arkadaşlar. Yıldız destekçimiz yok. Yıldızı olan atsın. 3 harfler geldi galiba, Ersin korunuyor. <laughs> Reis mekanikleri, oynanış grafikler gerçekten mükemmel olmuş. Evet. Bir de bu beta. Siz bir de tam sürüm çıktığında grafikleri görün. Daha beta yani. Hani adamlar şu an sadece grafikler değil oynanışı deniyorlar. Hani insanlar rahat oynayabiliyor mu? Bug var mı? Sorun var mı? Onları test ediyor.
Aynen. Şu an deneme yani bildiğin.
Gorison'a atlayalım. Hı hı.
Bu arada oyun hakkında fazla bir bilgim yok. <laughs> Sadece bir el girmişim var.
Ya PUBG gibi oyna yeter. PUBg Mobile gibi. <laughs>
PUBG mantığı yani resmen. Tamam.
Beta olduğu için, alfa olduğu için hiç PUBg Mobile gibi hissetmiyorum valla. Alfa testerı gibi hissediyorum.
Evet. Hı. Ya dürbün ve peek'te basılı tut yok. Oynanmıyor. Var ya basılı tut. Basılı tutunca dürbünde yok da o peek'te var yanılmıyorsam ya. Peek'te var, basılı tutuyorsun. Bak nasıl biliyor musun? İnim gösterim. Ben onu şey yapmıştım yanılmıyorsam. Aha bir kişi daha iniyor buraya. Tek kişi. Dikkatli olun ha. Önümüzde. Önümüzde hemen. Dikkatli olun. Hemen silah bulan dalsın ona. Yani dalsın derken pardon. Toplaşın öyle dalalım. Dur. Tamam ben Thompson buldum. Geliyorum. Nerede? Yukarıda bir yerde.
Silah yoktu ya.
Yukarıda.
Şu arkadan geç, şu evin arkasından. Bana da geldi ya bunu.
Dikkatli olun üstümüzde. Atladı. Cam sesi var. Düştü. Kaldırıyorum bunu. Takıma alıyorum. Ses kontrol dur. Ses kontrol, beni duyuyor musun? Selam. Adın ne kardeş? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Zaker. Ne yaparsın be ya? Takım 5 kişi oldu arkadaşlar. <laughs>
Öldü ya.
Ben
Tamam seni çağırırız. Para bulan hemen şey yapsın. Bana getirsin abi. Toplaşın hemen. Hızlı bir şekilde para bakın. Sadece para bakacağız.
30 tane var. Bakıyorum ben.
Tamam tamam. Ya dursun dursun, topla. Biriktirelim. Hemen şey yapalım sonra. Kaldıralım.
Tamam abi.
Oğlum para da yok ya hiçbir yerde. Ha şurada ne değil. Bende de sıfır var şu anda. Kalkan. Heh, buldum para. Şunu bir alayım. Yeterli yer yok diyor. Burada M4 var, işaretliyorum almak isteyene.
Here it is.
Sıçarlıya de var onun hemen ilerisinde. Para bakın abi, yoksa arkadaş gelemeyecek.
Abi AK'mi buldum.
Ne?
İster misin?
AK var bende var.
AK'mi buldum. İster misin?
Var.
AK var mı?
AK diyorum, M7 bulun.
Tamam.
M7 var, M7. Çanta lazım bana. Çanta bulan varsa çanta olur. Paralara bakalım. 100 var bende. Abi bize kaç lazım? 1200. 1200 yaparım. Çağırırız arkadaşı. Ulan chat'i okuyamıyorum oyuna, kafam eğik ya. Vallahi chat'i okuyamıyorum. Heh, çantam varmış zaten, pardon bulmuşum.
Abi tablette chat'i okuyamıyor musun? Öyle bir şey yok mu?
Yok şöyle oyuna kafamı kaldı. Yani normalde emülatörle oynarken gözümü çevirmem yetiyordu. Şimdi kafamı kaldıracağım da bakayım, grafik ayarlarını gösterir misin? Göstereyim. Grafik ayarlarım bu arkadaşlar. Destekleyebildiği en yükseğe aldım. Şu Extreme'i desteklemiyor. Bu Extreme'i yani cihaz desteklemediğinden değil. Herhalde beta'da diye böyle. Yoksa şu an dünyanın en iyi tabletiyle oynuyorum. iPad Pro M1 işlemcili. 16 GB RAM'i var yani. Para ne kadar oldu abi? Hiç bulan oldu mu? O arkadaş herhalde
Abi ben buldum.
125 para var burada.
Bakayım ne kadar.
atın.
Vereyim.
Atın abi. Bulanları ya
Nasıl atıyoruz ki bunu?
350 buldum abi.
çantaya tamam.
Aa, atayım.
350.
Güzel.
Tamamdır.
Lan 17 tane bulmuş. 17 dolar bulmuşsun. Hadi gidelim başka yere lootlayalım.
Abi ben 300.
Nasıl yani?
Güzel. 3.
17 değil ki.
Nasıl 350 lan? Oğlum attığınız para bende görünmüyor mu?
Atın.
350 diyor adam bana.
Atılmıyor.
Atın atın, atılması lazım. Heh, bak atıldı.
Onar onar atmaya çalışıyorum da.
Abi bug olmuş ya, 4-4 bitiyor bu. Ha tamam, şimdi oldu mu?
Ha tamam.
Aha, şimdi oldu.
Abi eşya atma da çok garip ya.
Ben de diyorum ulan adamlar 100 diyor 10 atıyor.
4-4 atıyor bu.
<laughs> Hadi gidelim hadi.
<laughs> Çok garip abi.
Şu arkadaş gelecek mi acaba bizle?
Ne işi?
Abi şimdi kaç dakika?
Muhammed Zakir.
O AFK kalmış ha.
Gelmez herhalde.
Ulan keşke öldürseydim, kill yazardı.
Gel.
Ha yazmış zaten lan onu düşürdüm diye. Kill yazmış.
Hmm. Ne yapacağız şimdi, etrafa bakın.
Abi ben senin grafiğinde ultra grafikte 45 FPS alıyorum. Çok yüksek alıyorum. İyi mi fena değil mi?
Ultra'da 45 ise iyi abi. Çok kötü değil yani. Alt.
Çok yüksek diyor yani. Çok yüksek 45 mi onu bilemedim ben hala.
Şimdi ben şunu şundan çıkarayım. 8x'de bulmuşum. Uzatılmış attım. İsteyen varsa gelsin alsın. Şunu bir özelleştireyim.
30 para.
Şarjör kapasite artışı ve geliştirilebilir el kundağı. Şarjör kapasite, dikey geri tepme, yatay geri. Oho, Scarlet'e de çok güzel yapıyormuş.
Abi yanlışlıkla almışım, al şunu.
Allah. Bizim M4 bir.
Scarlet'e de çok güzel yapıyormuş lan silahı.
Cevap.
Bunu 3x'e, ha bak bunda getirmişler 3x'e 6x'e çek. 6x'i 3x'e çekme olayını.
Bakayım.
Yoktu önceden. Ama çok güzel geçişi,
2 saat kaldı abi.
Yok yok.
o kadar güzel geçişi yapmışlar ki abi. Çok güzel geçiyor 6x'ten 3x'e.
Vay maşallah.
6'dan 6'dan 3x'e geçirme zaten vardı.
Redstone.
Yoktu. Betalarda yoktu. İkisini de ben oynadım biliyorsunuz. Para bulup da şu arkadaşı kaldıramadık ya. Şöyle kalabalık bir şehre gidelim de. Şu altımız kalabalık mı?
Nasıl şarj yok?
Tamam, burada bir inelim.
Hmm.
Para bakın abi. Sadece para bakın. Yani şu an bende 596 var. Bir 500 daha lazım yani. 676 oldu. Güzel.
Para yok mu?
Vallahi yok.
Abi bir şey vardı. Az önce bug oluyordu patlattan girenlerden yüzünden. Ping çok fazla oldu. Oyuna giremiyorduk. Düzeldi galiba. Ben de düzeldi.
Senin sesin birden hızlanıyor, bir şeyler oluyor.
<laughs>
Ulan para da yok ya.
Vallahi para yok, bulamıyoruz.
Hadi oğlum ya.
Ana.
Varmış burada.
600. Tamam 706 oldu.
Ha var ha. Bu para değil mi ha?
Kaç oldu?
Aha.
Üstünüzde. Var mı üstünüzde?
Benim hiç yok abi şu anda.
50.
Benim 9 var abi. Alacaksan al.
Dur dur. Bakının da alırız yine.
Hı. 80 tane
Kaç lazım?
Ya şu an 706 var da. Yeterli yer yok.
Abi 50 buldum ben bir anda.
Tamam. 100 de çıkıyor. 150 de çıkıyor herhalde.
Ama 170 80.
Evet, 100 görmüştüm ben. Şuraya atlanmayayım. Yok olmuyor.
Var mı ki?
Burada buldum biraz. 736. Burada da buldum. 766. Ulan gıdım gıdım çıkıyor ya.
Vay.
M24 var.
Bazen 5 bile çıkıyor abi.
M24'ü alayım.
Halen alamıyor.
Buraya şunu şöyle koyayım. Şu 6x, 8x tamam.
100.
Böyle lan ne yaptım, attım. Şunu bir bırak.
100 birim daha var. Tamam.
100 mü?
Ha.
At bakın.
180. Atalım bakalım. İnşallah atar da. <laughs> Ne kadar oldu abi?
946 oldu. Az kaldı ya. Biraz daha gayret. Bir bakın.
Az kaldı.
Ha 100 buldum. 1046.
Ha 100 var.
Arkadaşlar 160 kaldı. 160.
Oh, orada 100 var.
Abi ben de var 110. Vereyim.
Ver onu.
110. Bende de 100 var.
Tamam verin abi.
59'muş ne yazıyorum ya? 59'muş hepsini veriyorum abi.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam alırız.
Herhalde tamamlanmıştır ya.
Ha nerede?
Tamam tamamlandı.
Abi gram gram atıyor bu ne böyle?
Thank you.
Bir bir atıyor bu ne? Ha.
Oğlum hadi. Lan ne oldu? Ne oldu lan?
Ne?
Dur. Ha. Tamam.
Bu ne abi?
Gelecek şimdi. Flare gun gelecek buraya. Drone gelecek, drone.
Ha, iyi. Yeşil olan mı?
Şimdi
Ay.
bu oyun 5 kişilik değil, 15 kişiye kadar takım olabiliyoruz burada bu oyunda. 15 kişiye kadar yanılmıyorsam.
Evet, biraz sen yine bak.
Ha geliyor bak drone.
Şimdi enteresan yanına.
NW bak geldi.
Geldi mi? Ben de niye görmedim?
Hmm.
Ses geliyor.
Kusura bakmayın.
Over here.
Ha.
Attı. Tam üstüne atıyor, ortalıyor.
Ne güzel değindi.
Alıyorum. Tamam atıyorum.
Yavaş yavaş.
Takımda yer yok diyor lan. Nasıl abi? Ha şu salak 5 numaranın yüzünden mi acaba? <laughs> Oğlum nasıl ya takımda yer yok diyor. Ne lan o? Para mı? Tamam.
Olsun.
Tamam tamam. Oğlum tek tek niye atıyor? Hep toplu atmıyor.
Bu arada bana da medkit lazım ya.
Takımda yer yok diyor ya. Adamı nasıl çağıramıyoruz abi?
<laughs>
Yani
Sen de ben gözüküyor muyum?
görünüyor. Şu 5 numaranın yüzünden sonradan aldım.
Başka birine versen.
Yok yok, onunla alakası yok.
Hep bunun yüzünden
Şu 5 numara AFK kaldı ya, onun alan dışı ölmesi lazım. Anca o zaman sen gelebilirsin. Biz ölmüyor da aynı.
ölmüyor ki.
Ulan adam da göremedik ya. Hiç adam göremedik ha piyasada.
Ölmez çünkü alandaymış adam. Aynen.
Ölmez ölmez o iki alan daha ölmez o.
<laughs>
Check my mark.
Gelin abi.
Check my mark. Tutacağız mı?
Abi canlı yayın dışı oynuyor musun New State'i?
Yok, videolarını falan çekmek için YouTube'a anca o zaman.
Anladım.
Aha geldi.
Aha.
Bak bak nasıl geliyor.
Ne yapıyorsun lan atırsızı? <laughs>
Enayi. Yumruk atışı. <laughs>
Senin yüzünden asıl takım arkadaşımızı çağıramıyoruz.
Bir de yabancı Mama Zeki. Nasıl bir isimse artık.
Oğlum ben niye canım azalmış ya? Oğlum içecek de içtim o kadar. Neye göre azalıyor? Biri mi çarptı bana, ne oldu?
Ben de anlamadım. Soldan ses geliyor. Aha. Bunu sen vur abi.
Aynen.
Geber. Bakayım başka adamlar.
Bu arada Scarlet'in mermisi 50'ye çıktı. Ha. Bu oyunda en mantıklı bence Scarlet'e kullanmak galiba.
Hadi canım.
Aynen.
50 mermi.
PUBG olmuyor abi çok fazla.
Dikkatli olalım.
Here.
Here. Nereye işaretlediniz? Gidelim bari eve ya. Ama alan dışı oraya. Gitmeyelim, gelin. Geriye gidelim. Alan daralmış bayağı. Aslında yerimiz de iyi ha. Tam tepedeyiz. Aha drop atmış lan geriye. Gidelim, drop'a doğru gidelim. Gelin. Motorla <laughs> 5 numara motorla gitsin oraya. Drop buradan görünüyor ama. Bak tepe bug'ı bunda da var ya. Bak. Tepede duruyormuş, durmuyormuş gibi oluyor oraya bakınca. Tam 30'da. Tepe bug'ı bunda da var arkadaşlar. Ana PUBG'de böyle olsaymış 10 numara olurmuş. Resmen adam görmedim ha. Vallahi adam görmedim. Şuradan atlarken paraşüt açsa ya da planör gibi bir şey. Alana gidelim. Alan verdi.
Az önce ben bir AFK kaldım geldim. Sorun yoktur mu?
Mesela takımımızdan 3 kişi öldü diyelim ya da 2 kişi. Green flare gun yani yeşil fişek tabancası attığımızda üçü de mi kalktı? Ha? Bir dakika, araba sesi.
Araba sesi. Evet evet evet, buradalar.
Sağdan atış.
Buradalar. Yanaşıyorum.
Dikkatli olun.
Aynen. Bayıldı, bayıldı.
Yok.
Gidelim basalım. Şu evdeler.
Sonra yoksa
Evdeler mi?
Ehe. TikTok'lu olun.
Hiçbirinde boş yapamam ki oradan. Ses duydum. Kulede değil.
Nerede lan? İçerideler mi?
Evet. Gelir ne diyor?
Nerede lan?
Acaba üstte mi? Yok. Üstte göremedim ama.
Oğlum neredesin ya?
Yani
Alana gitmemiz gerek. Binin abi arabaya.
3 saniye kalmış. Koş koş.
bu alanda. Lan.
Hı.
Geçtim orada ne ölmez bir arkadaşmış ya.
Ha.
Solda çatışanlar var.
Ulan sen mi duydun? Soldan atış. Bak.
Aha önümüzde araba var. Araba. Burada durdu.
Yan tarafta var mı?
Gelin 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 gelin. Ulan koşsana.
Şu eve mi gitti lan?
Oğlum.
Bakacağım.
Evin içinde olması lazım.
Dağa koşuyor. Şu taraflarda dağa koştu.
Daha mı?
Daha.
Şurada ikisi şurada.
Oğlum heyecanlanma lan.
Allah. Bomba mı?
Alan verdi.
Oradalar.
Tamam. Alan verdi alan. Alana gitmemiz lazım.
Çıktı ikisi.
Abo.
Çok uzakta ya.
Alan şekline bakar mısın? Evet.
O nasıl oldu lan?
<laughs> Bu ne test?
<laughs>
Bu herhalde takım arkadaşını öldüremiyor arabayla.
Yok ölüyor herhalde ya, bayıltıyor. Önümüzde atışlar var.
Öldürüyor.
Önümüzde çok pis kavga ediyorlar.
Geçenki yayını izlemedim kardeşim.
Aha burada. Eziyorum.
Ama
Eziyorum. Ezdim. Oha.
<laughs> ne biçim uçtu.
Oha. Öldür
Ay.
Ne yapıyorsun sen ya?
adamı.
Bak şunu.
Adam nasıl uçtu lan öyle? Ha ev güzel. Ev çok güzel. İnin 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 inin.
Hemen. Nasıl iniyoruz?
Ne kadar masumlardı.
<laughs> Aynen.
Tepede adam olabilir. Dikkat edin.
Tabii ki ne güzel pusuyorlar.
İkisini öldürmüşüm ha arabayla ezerken. <laughs>
Çok güzel gitti.
Evet çok güzel olmadı mı ya gerçekten?
Evet.
Evet çok eğlenceli oldu.
2.80 olsa.
Adam nasıl uçtu? İlk defa görüyorum böyle bir şey. He, ama bunu değiştirmeseler keşke.
Ama ben 390 kredi var ya. Atayım mı?
Ver. Yok ya bir şeye gerek yok ki. Allah ulan şeyden sıkıyorlar dikkat edin.
Ha?
Tepeden.
W'dan mı?
Tepe gördüm gördüm. Tam SW tarafı.
Tepe mi?
Hı hı.
Oradan bakabilirim. Aha burada.
Abi oraya bakıyorum, orada bir şey. Evet orada çıkıyor.
Abi.
Ya, bot gibi ya o.
Tamam bayıldı.
Bir de sesle sıktım ona.
Bayıldı o. Ona yok gitmeyelim. Ev güzel güzel. Alandayız. Bekle alan daralıyor.
Boş ver ya.
Alan daralıyor. Daraldı o da alan dışı. Biz önce dağa çıkalım o bayılmışken.
Tamam.
Çünkü dağa çıkartmaz yoksa kaldırırsa arkadaş.
Tamam. Şu yandan gitsek. Var 98'i mi var ya?
İyi biz alana girelim onların.
Abi PUBG böyle çıktı.
Onların önüne doğru kıralım ha. Geliyorlar. Arabaları var.
Oradan biz.
Arabaları var sanki.
Zaten bizi girelim mi?
Alana alana. Bu tepede duralım ya da altı.
Abi alan nerede ya? Ha, arkamızda mı?
Ev var ev ev. Burada ev var gelin.
Alan burada yok mu?
Evde kalalım. Çatısı da var herhalde çıkılabiliyorsa.
Tamam.
Tamam ben onlara bir bakayım.
Çökelim.
Siz eve inin. 5 numara burada.
Araba geliyor. Araba sizin mi?
Ulan ulan vuramadım. Bir dakika.
Çatışma varsa biz de var. Yakında mı?
Bayıldı biri. Biri bayıldı.
Onu bitirmeye gidiyor. Abi nereye gidiyor?
Biri daha bayıldı. İki baygın.
Abi nerede? İşaret atı.
İki baygın, iki baygın.
Neredeler?
Arabanın arkasında.
Şurada kaya. Kayanın arkasında iki baygın.
Evet.
Darlayalım onları.
Biri ölmüş.
Sis attı.
Orada hala.
Sis attı koştu.
Bayıldı.
Flash at.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Güzel ya.
Aynen güzel oldu.
Abi en ağır oyun bence Android'in ya bu oyun.
Nasıl?
Hoşuma gitti.
Mobilin en ağır oyunu herhalde bu PUBG New State.
Aynen.
Bu arada acayip garip ya bu.
Ya alışma süresi lazım işte biraz. Evet arkadaşlar, elinize sağlık. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.